Ciğerlerimiz kuru biberli. Soğan maydanozu kestim ciğerlerin yanına. Ciğerlerimi unladım. Ciğerler unlanmadı mı güzel olmuyor. Hem yapışıyor hem de tadı çıtır çıtır gevrek olmuyor. Bu soğan olmazsa olmaz maydanozu yanında. E, kuru biber keza ona göre. Bir de böyle patatesleri tekrar doğradım. Böyle minik minik kuşbaşı. Onlar da yanına tabaklara servis. Ciğerlerimizi attık. Kavrulsun. İkinci posta attım. Diğerini çıkardım. Evet, ciğerlerimiz pişti. Bizlere afiyet olsun.